Para çeşitli kaynaklardan bolca hayatıma akıyor. Zenginlik ve refahın çekim alanındayım. Parayla pozitif ve sağlıklı bir ilişkim var. Zenginliği her türlü şekilde kabul etmeye açığım. Finansal bolluk ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum. Her gün zihin, beden ve banka hesabım olarak daha da zenginleşiyorum. Maddi özgürlük getiren bol kazançlı fırsatları kendime doğru çekiyorum. Beni saran zenginlik ve bolluk için minnettarım. Para benim dostumdur ve parayı daha iyi bir gelecek için akıllıca kullanırım. Para konusundaki tüm sınırlayıcılardan kurtulup gerçek potansiyelimi zenginlikle kucaklarım. Bolluk enerjisiyle uyumlu bir şekilde hareket ediyorum. Bolluk ve bereketin hayatıma zahmetsizce akmasına izin veriyorum. Mali açıdan güçlüyüm ve refahımı destekleyen seçimler yapıyorum. Banka hesabım sürekli artıyor. Genişleyen zenginlik bilincimi yansıtıyor. Parayı çekiyorum ve gelirim sürekli olarak artıyor. Beklenen ve umulmadık tüm mali bereketleri kabul etmeye açığım. Para çeşitli kaynaklardan bolca hayatıma akıyor. Zenginlik ve refahın çekim alanındayım. Parayla pozitif ve sağlıklı bir ilişkim var.
Zenginliği her türlü şekilde kabul etmeye açığım. Finansal bolluk ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum. Her gün zihin, beden ve banka hesabım olarak daha da zenginleşiyorum. Maddi özgürlük getiren bol kazançlı fırsatları kendime doğru çekiyorum. Beni saran zenginlik ve bolluk için minnettarım. Para benim dostumdur ve parayı daha iyi bir gelecek için akıllıca kullanırım. Para konusundaki tüm sınırlayıcılardan kurtulup gerçek potansiyelimi zenginlikle kucaklarım. Bolluk enerjisiyle uyumlu bir şekilde hareket ediyorum. Bolluk ve bereketin hayatıma zahmetsizce akmasına izin veriyorum. Mali açıdan güçlüyüm ve refahımı destekleyen seçimler yapıyorum. Banka hesabım sürekli artıyor. Genişleyen zenginlik bilincimi yansıtıyor. Parayı çekiyorum ve gelirim sürekli olarak artıyor. Beklenen ve umulmadık tüm mali bereketleri kabul etmeye açığım. Para çeşitli kaynaklardan bolca hayatıma akıyor. Zenginlik ve refahın çekim alanındayım. Parayla pozitif ve sağlıklı bir ilişkim var. Zenginliği her türlü şekilde kabul etmeye açığım. Finansal bolluk ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum. Her gün zihin, beden ve banka hesabım olarak daha da zenginleşiyorum. Maddi özgürlük getiren bol kazançlı fırsatları kendime doğru çekiyorum. Beni saran zenginlik ve bolluk için minnettarım.
Para benim dostumdur ve parayı daha iyi bir gelecek için akıllıca kullanırım. Para konusundaki tüm sınırlayıcılardan kurtulup gerçek potansiyelimi zenginlikle kucaklarım. Bolluk enerjisiyle uyumlu bir şekilde hareket ediyorum. Bolluk ve bereketin hayatıma zahmetsizce akmasına izin veriyorum. Mali açıdan güçlüyüm ve refahımı destekleyen seçimler yapıyorum. Banka hesabım sürekli artıyor. Genişleyen zenginlik bilincimi yansıtıyor. Parayı çekiyorum ve gelirim sürekli olarak artıyor. Beklenen ve umulmadık tüm mali bereketleri kabul etmeye açığım. Para çeşitli kaynaklardan bolca hayatıma akıyor. Zenginlik ve refahın çekim alanındayım. Parayla pozitif ve sağlıklı bir ilişkim var. Zenginliği her türlü şekilde kabul etmeye açığım. Finansal bolluk ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum. Her gün zihin, beden ve banka hesabım olarak daha da zenginleşiyorum. Maddi özgürlük getiren bol kazançlı fırsatları kendime doğru çekiyorum. Beni saran zenginlik ve bolluk için minnettarım. Para benim dostumdur ve parayı daha iyi bir gelecek için akıllıca kullanırım. Para konusundaki tüm sınırlayıcılardan kurtulup gerçek potansiyelimi zenginlikle kucaklarım. Bolluk enerjisiyle uyumlu bir şekilde hareket ediyorum. Bolluk ve bereketin hayatıma zahmetsizce akmasına izin veriyorum. Mali açıdan güçlüyüm ve refahımı destekleyen seçimler yapıyorum.
Banka hesabım sürekli artıyor. Genişleyen zenginlik bilincimi yansıtıyor. Parayı çekiyorum ve gelirim sürekli olarak artıyor. Beklenen ve umulmadık tüm mali bereketleri kabul etmeye açığım. Para çeşitli kaynaklardan bolca hayatıma akıyor. Zenginlik ve refahın çekim alanındayım. Parayla pozitif ve sağlıklı bir ilişkim var. Zenginliği her türlü şekilde kabul etmeye açığım. Finansal bolluk ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum. Her gün zihin, beden ve banka hesabım olarak daha da zenginleşiyorum. Maddi özgürlük getiren bol kazançlı fırsatları kendime doğru çekiyorum. Beni saran zenginlik ve bolluk için minnettarım. Para benim dostumdur ve parayı daha iyi bir gelecek için akıllıca kullanırım. Para konusundaki tüm sınırlayıcılardan kurtulup gerçek potansiyelimi zenginlikle kucaklarım. Bolluk enerjisiyle uyumlu bir şekilde hareket ediyorum. Bolluk ve bereketin hayatıma zahmetsizce akmasına izin veriyorum. Mali açıdan güçlüyüm ve refahımı destekleyen seçimler yapıyorum. Banka hesabım sürekli artıyor. Genişleyen zenginlik bilincimi yansıtıyor. Parayı çekiyorum ve gelirim sürekli olarak artıyor. Beklenen ve umulmadık tüm mali bereketleri kabul etmeye açığım.
Para çeşitli kaynaklardan bolca hayatıma akıyor. Zenginlik ve refahın çekim alanındayım. Parayla pozitif ve sağlıklı bir ilişkim var. Zenginliği her türlü şekilde kabul etmeye açığım. Finansal bolluk ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum. Her gün zihin, beden ve banka hesabım olarak daha da zenginleşiyorum. Maddi özgürlük getiren bol kazançlı fırsatları kendime doğru çekiyorum. Beni saran zenginlik ve bolluk için minnettarım. Para benim dostumdur ve parayı daha iyi bir gelecek için akıllıca kullanırım. Para konusundaki tüm sınırlayıcılardan kurtulup gerçek potansiyelimi zenginlikle kucaklarım. Bolluk enerjisiyle uyumlu bir şekilde hareket ediyorum. Bolluk ve bereketin hayatıma zahmetsizce akmasına izin veriyorum. Mali açıdan güçlüyüm ve refahımı destekleyen seçimler yapıyorum. Banka hesabım sürekli artıyor. Genişleyen zenginlik bilincimi yansıtıyor. Parayı çekiyorum ve gelirim sürekli olarak artıyor. Beklenen ve umulmadık tüm mali bereketleri kabul etmeye açığım.